Çevre Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, hepinizi GEMA Vakfı adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok üzgünüm. Göl Marmara Gölü kurudu. Ama sorunları da belli, söyleyeyim. Göldes Barajı yapılırken suyun yarısı İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş, yüzde ellisi de Göl Marmara Gölü'ne verilmiş, Göl Marmara Belediyesi'ne verilmiş. Ama Göl Marmara Gölü'ne hiç su bırakmamışlar. Bu da D S G sorumlu. Niye gölü düşünmediniz? O gölün suyu Kumçay'dan gelen ne doluyordu. Ve şu anda da gölde su kalmadı. Sorumlusu kim? D S G Bölge Müdürlüğü. Ben bunları yüzlerine karşı da söylüyorum. Söylüyorum. Ve şu anda da Göl Marmara'da su yok. Ben bu işe yıllardır uğraşıyorum. Göl Marmara Gölü için ve Gediz için. Sürekli şeyle görüşüyorum. E, D S G ikinci Bölge Müdürlüğü ile netice alamadım. Belki on yıldır. Son bir yıl önce Kaya Yıldız'la görüşmeye için talepte bulundum.